Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Evet, bu videoda pek fazla isteyen olmasa da benim yapmak istediğim bir robotun 5 gizemini konu alacağız. Bu robotu sizin bildiğinizi düşünüyorum. Önceki videodan da bahsettiğim gibi artık ikinci oyunun evrenine giriş yaptık. Daha fazla bilgi için bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bugün hakkında konuşacağım robotun sabit bir adı yok. Yani demek istediğim adı sürekli kişiden kişiye değişiyor. Ama ben en orijinal hali olan The Puppet demek istiyorum. Biraz da diğer isimlerinden bahsedeyim. Sadece Puppet, The Marionette, sadece Marionette, benim koyduğum isimle Kukla Reis ve Eren Kemeç. Tabi siz bunu anlamayacağınız için unutun gitsin. Yani bu isimlerden herhangi birini Google'dan aratırsanız karşınıza resimleri gelecektir. Ve şimdi hakkında konuşacağımız robotun yani Puppet'ın fiziksel özelliklerine biraz bakalım. Evet, şu an fotoğrafta Puppet'ı görüyorsunuz. Bunlar da temsili fotoğraflar. Bu da piksel hali. Boyu aşırı uzun ve vücudunda siyah üzerinde beyaz desenler var. Neyse, gelelim asıl konuya. Gizemler ve teorilere. Bu teoride biraz Puppet'ın suratını konu alacağız. Suratını şu an fotoğrafta görüyorsunuz. Puppet isminin Türkçe anlamı olan kukla ile gayet uyuşuyor. Yani suratının kuklaya benzediğinden bir şüphemiz yok. Bu fotoğrafta gözlerinin boş olduğunu görüyoruz. Ama oyunda üstümüze atladığında
And there's the marionette.
Gördüğünüz gibi göz bebeği gözüküyor. Yüzü hakkında diğer detaylara gelirsek gözlerinden akıyormuşçasına mor boyalar var. Bu sanırım gözyaşını temsil etmekte. Bu reisin geçmişte neler yaşadığı hakkında pek bir bilgim yok. Siz bir şeyler biliyorsunuz, yoruma yazabilirsiniz. Ben de aydınlanırım. Diğer teori, Puppet'ın suratındaki ilginç detay. Lan iki teoridir adamın suratıyla ilgileniyoruz ha. Şimdi şu iki fotoğrafa iyi bakın. Ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Birinci fotoğraf gayet güzel, düzgün bir suratı var ve bize gülümsüyor. Ama ikinci fotoğrafta aynı yüz olmasına rağmen biraz daha kızgın gibi. Bu kızgın durum genelde bizim üstümüze atladığında gözüküyor. Yani farklı perspektiflerle bakınca surat ifadesi değişen bir robot. Harbiden şaşırılacak bir durum. Diğer teori. Hatırlarsanız birinci oyunun teorilerinden Bonnie ve Freddy karışımı bazen gözümüzün önüne "It's me" yani o benim halüsinasyonu geliyordu. Hatırladığınızı varsayıyorum. Heh, işte ikinci oyunun koridorlarından birkaçına bakınca karşımıza Puppet'ın halüsinasyonları gelmekte. Bunun neden olduğunu şöyle söyleyebilirim sanırım. Oyundaki adamla yani biz Puppet'ın bir bağı var ki koridorlarda bakınca sürekli gözümüze geliyor. Geldik son teoriye. Hani birinci oyundaki Foxy'nin gelme evrelerini biliyorsunuz. Önceki videolarımda bahsetmiştim, yani Foxy videosunda. Evet, bu kukla reisimizin de gelme evreleri var tabii ki. Evrelere geçmeden önce birkaç şeyden bahsedeyim. Birinci oyunda nasıl Foxy için özel bir yer ayrılmışsa bu Puppet Reis için de özel bir yer ayrılmış. Foxy ile Puppet soylu falan herhalde. Bu ne lan böyle, onlar için hep özel yer ayrılmış. Ben Bonnie, Freddy ve Chica'nın yerinde olsam Scott Baba'ya dava açarım. Çünkü onlar hep aynı odada yan yana duruyorlar. Neyse, Puppet için ayrılan yere Prize Corner yani ödül köşesi deniliyor.
Evet, şimdi evrelere geçebiliriz. 4 evre var. Birinci evrede gayet normal bir şekilde Puppet kutusunda bekliyor. Sizin ona zararınız yoksa onun da size zararı olmaz. İkinci evrede müzik kutusunu sarmayı biraz unutursanız kafasını hafifçe çıkarıp durumlar nasıl, ne oluyor lan dermiş gibi kafasını çıkarıyor. Üçüncü evrede artık sinirlenmiştir ve yuvasından çıkıp ağzınızı sevmeye geliyordur. Dördüncü evrede ise bu lanet korkutucu pislik müzik çalmaya başlar. Bu müziği duyduğunuzda sıçtığınızın işaretidir. Çünkü artık oyunun bir anlamı kalmamış, Puppet ağzınızı sevmek için artık koşmaya başlamıştır. Artık oyunu bırakıp içeri mutfağa gidip Golibo ayıcınızı yemeye başlayabilirsiniz. Çünkü oyun bitmiştir. Evet, bugün gizemli şeyler videomuzda yeni konu başlığı Puppet hakkında 5 gizemi konuştuk. Bence gayet güzel ve yerinde bir robot olmuş. Robot demek pek mantıklı değil gibi ama oyunda robot olarak geçiyor. Neyse, videom hoşunuza gittiyse zaten beğenirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, sonraki videolarda daha çok kaliteli açacağım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.